Kuran'ı Kerim'de neden Firavundan çok bahsedilir? Çünkü Firavun adaletsizliği temsil eder. Firavun ile ilgili ayetlerin özü şudur. Yöneticilerinizi Allah yerine koymayın. Yöneticilerinizden Allah'tan çok korkmayın. Yöneticilerinizi yücelterek firavunlaştırmayın. Menfaatleriniz için yöneticilerinizin adaletsizliğine göz yummayın. Siyasetiniz ve ideolojiniz için Allah'ın dinini araç olarak kullanmayın. Öyle olsaydı peygamberler de siyaset yapardı. Allah tüm insanlara Kuran'ı Kerim'de firavunlaşmayın diye öğüt veriyor. Bunu Müslümanlara ve Müslüman idarecilere de diyor. Demek ki Müslüman idarecilerin de firavunlaşma tehlikesi var ki ve Müslüman toplumların da firavunca yönetenleri destekleme tehlikesi var ki böyle öğüt veriyor. Bu açıdan bakılırsa Müslümanların Kur'an'da bazı şeyleri değil, her şeyi üstlerine alması gerekiyor.